Bugünkü derinlemesine incelememizde SenailÖzkan'ın Aşk ve Akıl, Doğu ve Batı kitabını merkeze alıyoruz. Doğu ile Batı arasındaki o e, zengin felsefi, edebi, mistik etkileşimlere bir bakalım diyoruz.
Evet, elimizde epey bir kaynak var aslında. Goethe'den Mevlana'ya, Hegel'den İkbal'e, hatta AnnemarieSchimmel'a uzanan bir köprü kuruyor bu metinler.
Amacımız da bu metinlerdeki ana fikirleri, özellikle de şu meşhur aşk ve akıl gerilimini, yani bu iki dünyanın birbirinin nasıl etkilediğini biraz daha anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Hazırsanız başlayalım bu zihin açıcı yolculuğa.
İlk durağımız Goethe o zaman. Hemmer Purgstall çevirileri sayesinde Hafız'ın şiirine nasıl bir ilgi duyduğunu biliyoruz. Doğu-Batı Divanı da bunun bir ürünü zaten.
Kesinlikle Goethe'nin İslam'a olan o ilgisi de hep konuşulur ya.
Evet, özellikle o dönem Avrupa'sında yani. Şey, şu dizesi çok etkileyici bence. Eğer İslam Tanrı'ya teslimiyet demekse, hepimiz İslam'da yaşıyor ve ölüyoruz öyleyse.
Çok güçlü dizeler. Ama tabii bu tam bir teslimiyet mi yoksa daha şiirsel bir saygı ifadesi mi, orası biraz tartışmalı.
Hmm, doğru.
Bir de Goethe'nin diğer yüzü var, Faust. Batı'nın o bitmek bilmeyen bilgi, güç arayışı, aklın sınırlarını zorlama tutkusu.
Evet evet. Hatta Tanrı bile onun için diyor ya, insan çabaladığı sürece yanılır diye.
Ama şunu da ekliyor, iyi bir insan doğru yolu bulur sonunda. Yani önemli olan o çaba, o arayış.
Peki Hegel'e geçelim mi? Orada da Mevlana Celaleddin Rumi'ye bir ilgi görüyoruz.
Görüyoruz evet, hatta ona mükemmel Rumi diyor Hegel ama bir yandan da onu panteist olarak yorumluyor.
Yani her şey Tanrı'dır diyen bir yaklaşımla mı?
Aynen öyle. Sanki Hegel, Rumi'nin o çok kişisel, mistik derinliğini kendi akılcı sistemine tam oturtamıyor gibi.
Belki de kendi sistemine uydurmaya çalışıyor.
Çok muhtemel çünkü Hegel'in sistemi baştan sona akıl üzerine kurulu, diyalektik bir yapı. Ee, bu yapıda aşka, vecd faline pek yer yok gibi. Tanrı-insan ilişkisi bile daha mesafeli, nasıl desem biraz zoraki duruyor.
Oysa Rumi için durum çok farklı. Akıl sadece bir yere kadar rehber değil mi?
Kesinlikle. Hani o meşhur terzi örneği vardır ya, akıl seni terzinin kapısına getirir ama içeri girince onu bırakmalısın der.
Çünkü asıl olan aşk.
Tam olarak. Zira aşkın canlandığı yerde can verir ben o kapkaranlık despot diyor. Beni yani egoyu aşktan sonra öldürüyor.
Ne kadar net bir ayrım aslında. Batı aklı her şeyi çerçevelemeye çalışırken Doğu mistisizmi aklın sınırlarını mı işaret ediyor daha çok?
Bu önemli bir nokta, evet. Tabii genelleme yapmak tehlikeli ama bu örneklerde böyle bir eğilim görüyoruz sanki. Hegel aklın gücüne inanıyor, Rumi ise aklın ötesindeki aşkın bilgisine.
Peki Doğu'dan bir başka güçlü ses, Muhammed İkbal.
O da batılı düşünürlerle Goethe ve Nietzsche gibi isimlerle bir hesaplaşma içinde.
Hem de nasıl? Kendi köklerine çok sağlam basarak yapıyor bunu. Goethe'nin Doğu-Batı divanına Peyam-ı Maşrık yani Doğudan Haber ile cevap veriyor.
Dante'de Cavitname ile sanırım.
Evet evet, Cavitname ile. İkbal'de öne çıkan iki kavram var: şahsiyet ve faaliyet.
Şahsiyet, yani ego, bireysel benlik. Peki faaliyet?
Faaliyet dediği şey sürekli bir hareket, çaba, arayış içinde olmak. İşte bu fikir şeyle çok ilginç bir paralellik taşıyor. Goethe'nin Faust için söylediğiyle.
Aa evet, daima canla başla uğraşanı biz kurtarırız.
İşte o. Sürekli çabalamak, aramak, var olmanın temel şartı gibi adeta her ikisi içinde.
Çok ilginç bir bağlantı gerçekten. Peki günümüze biraz daha yaklaşalım. AnnemarieSchimmel, ömrünü bu iki dünya arasında köprü kurmaya adamış bir isim.
Hem de ne adanmışlık. Özellikle Mevlana ve İkbal üzerine çalışmalarıyla tanıyoruz onu. Türkiye'de geçirdiği yıllar, Ankara İlahiyat'taki dersleri, Anadolu'ya duyduğu o derin sevgi.
Onun için bir dönüm noktası olmuş anlaşılan. Yunus Emre'nin şiirleriyle ağladığını anlatırmış.
Evet, onun yaklaşımı sadece akademik bir merak değildi. Derin bir gönül bağı vardı işin içinde. Hani bir mistik sezgiyle kavramaya çalışıyordu Doğu irfanını.
Çok sayıda eser vermiş, ödüller almış ama eleştirilmiş de sanırım zaman zaman.
Ama Schimmel için asıl mesele Mevlana'nın da işaret ettiği gibi e, Kur'an'daki o ayetti. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura kavuşur. Bilginin ötesinde bir kalp huzuruydu onun derdi.
Ne kadar zengin bir tablo çıktı ortaya. Yani elimizdeki bu kaynaklar Doğu ile Batı'nın, aşk ile aklın, mistisizmin ve rasyonelitenin o karmaşık dansını gözler önüne seriyor.
Kesinlikle. Goethe, Hegel, Rumi, İkbal, Schimmel bu isimler hem köprüler kurmuşlar bu iki dünya arasında hem de bazen o gerilim noktalarını oluşturmuşlar.
Bu derinlemesine bakışı bitirirken belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz.
Olur tabii. Şunu soralım o zaman. Acaba bu iki farklı dünya görüşü, yani aşkın o sezgisel, kalbi derinliğiyle akılın analitik sorgulayıcı gücü birbirini gerçekten tam manasıyla anlayabilir mi? Birbirini kucaklayabilir mi?
Yoksa bu karşılaşmalar çoğunlukla sadece birbirlerinin yüzeyinde kalan yansımalar mı oluyor?
Belki de gerçek bir buluşma, Schimmel gibi ömrünü bu köprüyü sabırla, sevgiyle kurmaya adayanların o sessiz çabalarında gizlidir. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.